Sinirim bozuldu. Yani ciddiyim şu anda. <laughs> Sinirim bozuldu. Ya hatırlarsanız öbürkü bölümde Ölürsem video biter part 5'te öldüm ve sinirim bozuldu bir de ilk seviyeden. Neyse. Güncellemeyi biraz daha anlatmış olurum. Allah. Yürü git. Ha. Tamam, Etilogi diye birisi. Çekişleri gösterdim zaten. Up, kutular geldi böyle. Up. Neyse, bunun aynısını gösterdim. Bakın böyle dikenler geldi. Böyle up dikenler ama Allah bazı. Hayır. Ya <laughs> ne yapacağım ben? Gene mi kaybedeceğim? Aha vur. Ah, neyse, kırdı bir yerlerimi. Böyle bir trambolin geldi. Bu yeşil yerler checkpoint değil. Bakın. Hop, hızlandım. Allah, uç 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 uç. Ve kazandım galiba. Aynen. Size daha detaylı anlattım şu anda. Güncellemeyi, neyse. Hadi bakalım şu sen. Aa, bu bize şey değil miydi? Para kazandıran araba değil miydi lan bu? Aynen, para kazandıran adamdı şu Senor. Allah. Hop şuradan atla. Bu arada artık 100 puan vermiyor o yeşil rampa. 100 puan vermiyor. Artık da oradan atlarsan hızlı geçiyorsun. Mesela bakın o dikene değ. Değ, heh, bak böyle oluyor. <laughs> Dikene değerseniz. Aa dur, önümü göremedim. Ve kazandım. <laughs> Çok güzel bence. Kazandım yine. Geç gece hop bir tane vur. Aa hayır hayır hayır. Ya of. Düştüm yine. Ya yürü git. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. 120 abone özel, 120 abonem olunca soru cevap videosu çekeceğim. 120 abonem olursa eğer. O yüzden şimdi yani videolarıma falan yorumlarına sorular yazın ki ben onu soru cevap da alayım. Eğer yani yazmazsınız diyorum 120 abone olduğumda hani dersiniz hani lan nerede bu soru cevap? Ama öyle demeniz de imkansız birazcık çünkü yorum atmazsanız nasıl olacak? <laughs> Dur. Abi şu ana kadar ölmedim bu arada. Düşünsene video 10 dakika oluyor, hiç ölmüyorum. <laughs> Çok komik olmaz mı? Uç buradan. Wii, Allah Allah düşeceğim. Gerçekten ama 10 dakika olursa çok komik olur video. Aa, çekil. İlk defa pro olan ben. Hayır! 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 Omae wa shindeiru. Hayır!